Merhabalar ben Eren. Haber hakkında konuşmayı seven kendi haberim kanalıma hoş geldin. Radarıma takılanların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bakalım bu hafta neler olmuş onları görmeye geçelim. Türkçe manga haberleriyle başlıyoruz. Gerekli şeylerden sonunda Akira üçü görebildik, yani somut bir adım görebildik. Bununla alakalı bir paylaşım yaptılar ve yakın zamanda bunu göreceğiz yüksek ihtimalle. Bakalım dört beş altı için bu kadar bekleyecek miyiz? Onu da öğreneceğiz. Beril Hanım'ın hikayelerinden iki tane daha serinin Kasım veya Aralık ayında çıkacağını öngörüyoruz. Onlardan biri Blue Period dokuz, diğeri İblis Keser yirmi. Bakalım bunlara da sona yaklaştık, yani İblis Keser'e sona yaklaştık. Onun dışında Ekim ayı listesinden raflara çıkanlar hangileri? Bungo Stray Dogs on, Ev Erken Yolu on dört, Banana Fish sekiz, Spy Family on bir, Fairy Tail on dokuz, Karanlık Akademi yirmi dokuz, Naruto elli sekiz ve One Piece elli yedinci ciltler raflara çıkacak. Bu son saydığım yani beş cilt daha henüz satışa çıkmadı. Bunların bülteni yollandı. Hafta içinde yüksek ihtimalle satışa açılır ve raflara çıkar, gönderilir gelir diye tahmin ediyorum. Ekim ayı listemizde bu şekilde arkadaşlar. Gelmeyen üç tane cilt kaldı. Evet, buradan Atiga'ya geçtik. Atiga Karu'nun veda ettiği yaz dördü ön sipariş açtı arkadaşlar. Bu webtoon'un ikinci cildi kapağını yurt dışına bulamadım çünkü yurt dışına bile ciltlenmemiş. Ülkemizde yeni ciltleniyor. Sipariş günceli on üç on dört bandrolunda bu güncelde on altıncı cildi Kasım ayına çıkacak. Yani günceli son iki kaldı. Eğer on beşin e, telifini aldıysalar, e, anlaşmasını yaptıysalar on beş gelir ve on altıyı biraz bekleriz gibi geliyor, biraz dururuz diye tahmin ediyorum. Komik şeyler bir mangakayı Türkiye'ye getirecek. Arkadaşlar şunu belirteyim. Bu normalde orijinal anime. Bu orijinal animenin manga adaptasyonu. Çizeri bu arkadaş. Gelecek olan çizeri. Yani onun da bilgisini vereyim. Çok çok büyük bir olay değil. Yani Junji Ito kadar büyük ses getirmeyecektir veya kendinin getirdiği Orange mangakası kadar büyük bir olay değil benim için. Sizin için ne durumda bilmiyorum ama meraklısı için buradan yapayım. TÜYAP'ta imza günü ve atölyesi olacak. Artemis Sketch, Kılıç ve Pislik üçü çok yakın olarak duyurdu ama kapak Türkçe kapak değil. Ya kapak hazır değil ya da koordinasyon eksikliği var bu noktada. Kayıp'ta çalışan Büşra Hanım'ın hikayelerinden bazı serilerin izlerini alıyoruz. Junji Ito'nun yeni eseri pişiyor arkadaşlar. Sensör gelecek. Parazit beşte sanırım son okumada anladığım kadarıyla. Beastars cilt altıda raflara çıktı. Bu matbaaya giden ciltler vardı. Onlardan biriydi bu. Yani ciltler var. Pandora Arts. Deli Kız Sitesi beş. Bir de ne vardı? Parazit bu gördüğümüz cilt. O muydu acaba? Başka bir şey herhalde. Neyse boş verin. Marmara çizgiden sonunda Nana dört ve Frieren beş raflara çıktı arkadaşlar bugün itibariyle. Bir cadılar kaldı bandrol alınıp gelmeyen son dönemde. Buradan çizgi roman haberlerine geçiyoruz arkadaşlar. Flash Rebirth'te ciltler gelmeye devam ediyor. En azından somut olarak Rebirth'e devam eden yalnızca şu an arka bahçe var. G B C söylemişti ama halen dördüncü cilt gelmedi biliyorsunuz. Flash Savaşı geliyor. Bunun varyantlarında Francesco Mattina var. O arkadaş da biraz yapay zekadan mimlenmişti varyant kapak konusunda. O yüzden onun varyantlarına basalım emin değilim. Umarım basmazlar. Biraz yanlış olabilir. Yani bazı okuyucunun tepkisini çeker. Ama bundan sonraki ciltte bir Delotto varyantı var. Bazı e, Fasiküllerin içerisinde umarım onlardan birini basarlar. Flash demişken zaten bu ayın Flash ayı olacağını söylemiştik Ahmet Kocaoğlu. Flash Zagor raflara çıktı arkadaşlar. Ve ne yazık ki Delotto varyantı çıkmayacağını söylemiştik. O da çıkmadı. Bu kapakla çıktı arkadaşlar. O ise İtalya özel kapak olduğu için çıkamadı. Kara Karga'dan bağımsız çizgi romanlardan Kazazedeler bandrolü alınmıştı ve duyurusu da yapıldı hemen akabinde. Felix sonunda John Byrne Omnibus'u basıyor Fantastic Dörtlü'nün. Bununla beraber bu sagayı kapatmış olacağız. Bunun çok çok önceden çıkması daha yerinde olabilir dedi. E, bandrol alınıp gelmeyen, yani bunu da geçen yılın sonunda almışlardı. Fantastic Dörtlü yüz doksan altı ve Gannibal mangasının dördüncü cildi aldı. Onun dışında hepsi gelmiş bulunuyor. Artemis Geç güzel çizgi romanlar almaya devam ediyor. En azından genç yetişkin kategorisinde. Bird King adında bir çizgi roman bahsettiler. Bu dördüncü cildi yapılıyor. üç cilt çıkmış. Karanlık fantezi çizimleri de yani güzel şeye benziyor. Yani şans verilebilir diye tahmin ediyorum. Çıkınca bakmak lazım. D S'nin iki bin yirmi altı planı arkadaşlar ortaya çıktı. Bir katalog paylaşmışlar internetten. Arkadaşlar bana iletmişti bir tanesi. Sosyal medyadan. Buradan izliyorsa ona teşekkür edeyim. Fabian Tolmen'in bu eseri geliyor. Bu Şarap yüz bir vardı ya, onun yüz ikisi gelecek. Ve bunun bandrolü alındı bu hafta itibariyle yemek sever olarak mutfaktaki hayatım. Bu da yakın zamanda basılır. iki bin yirmi altıda radarımızda bunlar takıldı. Bunlar çıkacak. Lal Kitap'tan Fümetli severler de buradan. <laughs> Genelde çok fazla ta- takip ediyorlarsa bilmiyorum da şuradan paylaşayım. Lal'in çıkaracağı şeyler de bunlar arkadaşlar. Bandrolünü aldılar. Burada ise e, biraz daha genel gündemle alakalı bir kişilerden bahsedelim. Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre, bu açıklamaya göre bir koleksiyoncu bir anlamda bitmiş durumda oluyor. Burada neden? Çünkü oyuncak olarak geçiyordu. Öyle hatırlıyorum. Bakalım burada. Evet, şurada oyuncak görüyorsunuz arkadaşlar. Bu geldiği için e, diyor ki şöyle bir toksik materyal rastlamış falan filan. Yani ama şimdi biraz belli de şu an dilim <laughs> var mı söylemeye. Bu basitleştirilmiş gümrük beyannamesinden çıkıyor. Bu ne anlama geliyor? Bunları geçirmek için bir gümrük müşaviri tutup başka bir prosedüre girmeniz gerekiyor. Bu da yüksek ihtimalle bu otuz dolar üstü ödediğimiz şeylerin aynısı gibi olacak. Yani bu da direkt bireysel anlamda figür koleksiyonculuğu yapmayı girecek bir hamle olacak. Yani işleri çok çok zorlaştırıyorlar. Umarım bu kitap şeyine sekmez. Kitap şeyine sekerse eğer artbook, manga gibi şeylerin de alırken zorlanacağımızı biraz daha öngörebiliriz. Bu da biraz benim görüşüm olarak böyle tabiri caiz tabii ki gizli bir kemer sıkma politikası olarak yorumluyorum veya bazı tekel firmaların işini kolaylaştırmak için yapılmış bir hamle olarak görüyorum. Bu da tabii ki biz okuyucuları biraz daha üzüyor ve koleksiyonerleri ne yazık ki. Bu noktada bu eser var arkadaşlar. Bu Atiga'nın basacağı bir Danmei eserdi. Danmei türü biraz daha Boys Love dediğimiz L G B T öğelere sahip bir roman türüymüş. Çin menşei oluyor bunlarda. Bu e, eserin kendisinin normalde orijinal metni internette web novel, yani internetten yayınlanmış bir eser. Orada sansürsüz bir şekilde yayınlanıyor. Ama Çin'de politikalar bizim hükümetle benzer ideolojiye sahip değiller ama yakın, bu konularda yakın şeylere sahip olduklarından sansürlü bir edisyon çıkıyor. Buradaki ana dinamiği öldürüyor. Yani erkek erkek ilişkinin olduğu öldürdüğünden dolayı okuyucuları biraz daha sinirlenmiş. E, sansür şeyini asılsız demişler. Asılsız demelerinin asıl sebebi bu Çin edisyonunu temel almalarıymış. E, burada uzun uzun yazmışım. Tekrardan bahsetmeyeyim. E, burada zaten e, kendi çözümümü de burada söylemiştim. Umarım çözünürlük yeter de okuyabilirsiniz. Yani şey yapmayacaktım ama burada işte o tepkilerden sonra e, kitabın çevirisi gene Çin edisyonu üzerinden yapılacak. Yani gene <laughs> E, belli bir sansüre maruz kalacak herhalde. E, sansüre maruz kalmayacak demeyeyim de gene Çin edisyonunda şu şurada yazdığım olayı biraz daha törpüleyecekler gibi geliyor. Yani sevenleri yüksek ihtimalle tatmin olmayacaktır. Bunu neden burada yer verdik? Bu boykot üzerinden e, bizim hobimize sıçrar mı? O yüzden dedim ki buraya koyayım. Ve bir dönemde paylaşmıştık. Yani böyle bir durumda olduğunu bilin arkadaşlar. Bunu zaten Instagram'dan paylaşıyorum arkadaşlar. Instagram hesaplarına daha hızlı şekilde haberlere erişebilirsiniz. <laughs> Buradan da kendi reklamımızı yapalım. Buradan globalde radarımıza nereye takılmış onlara bir göz atalım. Boichi Drag geçenlerde, yani geçen sezonlarda sezon animelerinden bir tanesiydi. Onun mangası sekizinci cilde ulaşmış. İkinci sezon duyurmuş bu arada. Ve geçenlerde bahsetmiştik Frieren'in hiatus'a girdiğini falan bahsederken Duality Hayat Hankook'un da ne yazık ki hiatus'a girdi. Hiatus ne diyecek soracak olursanız arkadaşlar. Genelde böyle sağlık sıkıntıları veya manganın e, süresiz bir şekilde bir ara verdiğinde biz hiatus'a girdi diyoruz. Böyle bir durum var. Nana'nın mangakasının bir eseri daha İngilizce kazandırılıyor. Bu eser de İngilizceye çevrilecek arkadaşlar. iki bin yirmi altı yazında raflarda olacak diye tahmin ediyoruz. Erased mangakasının bir eseri daha basılacaktı. Onun detayları belli oldu. Square Enix'ten çıkacak. O da işte yavaş yavaş şekillenmeye başlar. Vampire Knight mangası ülkemizde basılı bir shoujo bir eserdi. Yaklaşık on dokuz yirmi cilt civarında olması lazım. Onun devamını ele alan yurt dışında bir manga var Japonya'da. Onun son cildi on birinci cilt olacak. Onun kapağı belli olmuş. Bu içiyi biliyorsunuz Doktor Stone ve Sunken Rank'ın çizeri olan abimiz bir uzak doğu, western, steampunk hepsi karışık bir manga çiziyordu. on üçüncü cildi gelmiş. Shuzo Oshimi abimizin yine mangasının ikinci cildi kapağı belli olmuş. Cilt çıkıyor arkadaşlar ve onun one shot bir tane şey olacaktı. Yani kısa öykülerinin toplandığı bir edisyon ortaya çıkmıştı. Bu kısa öyküler nasıl oluyor arkadaşlar? E, pilot bir bölüm oluyor. Eğer e, okuyucu tepkileri çok iyi olursa diyor ki bunu serileştirebilirsin tarzı bazı şeyler oluyor. Belki de kısa kısa hikaye yapıyor, işte one shot hikayeler yapıyor. Ama genelde bunlar derginin içinde kalıyor eğer böyle bir edisyon olmazsa. Buradan neden bahsettim? Soru cevapta buna benzer bir soru var. Orada bununla pekiştireceğim için söylüyorum. Şifacı Güncelerin manga ciltlerini duyduk. Bir mutlu haber de şöyle olsun. Onun üçüncü sezonunun animesi duyuruldu arkadaşlar. İki kısım oluşacak. Ya on iki on iki ya on üç on üç bölüm şeklinde. iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarına yayılacak bu sezon. Ayrıca bir tane de anime filmi geliyor. O da yine yazarın içerisinde bulunduğu, yazdığı bir şeyden adapte olacak. Buradan sevenlerine duyurmuş olalım. Twisted Wonderland'in bu mangası da bitti arkadaşlar. Bu işte yavaş yavaş evlere odaklanıyor. Heartless Bul, Octa, Vinelle falan filan devam ediyor. Geçen de Savannah Club çıkmıştı. Bu da duyurulmuş, iki bin yirmi beş yılı içerisinde basılacak ilk cildi. Ama halen gelmedi. The Ghost in the Shell mangasının anime adaptasyonu geliyor. Normalde buna da bazı anime filmleri veya Scarlett Johansson'ın oynadığı filmden aşina olabilirsiniz. Bu da iki bin yirmi altının başında çıkabilir diye dedikodusu var. Bu One Punch Man'in çizimlerini, <laughs> animasyonu baya baya linç geliyordu ki gördüm, izledim, hak veriyorum. Bütçe düşük ya da veya zaman kısıtı var ama altı yılda böyle bir şey olması biraz daha insanları nasıl diyeyim kızdırmış olmalı ve çok aşırı şekilde yüklenmeye başlamışlar. E, burada tabii ki biraz daha Japonlarda işlenişine bakmak lazım ve stüdyoya bakmak lazım. Yani bu direkt Madhouse'da veya Mappa'da olsaydı veya Demon Slayer'ın yaptığı şeyde olsaydı güzel olabilirdi. Bunun aynısını Berserk'te de gördük. Yani stüdyo seçimleri ve Japonların bazı böyle nasıl diyeyim fazla prosedür işlerinde olmaları biraz daha sıkıcı oluyor. Aynı zamanda yani opening'de direkt Baby Metal ve güzel bir sanatçı var ve önceki opening'leri yapan sanatçı olabilir. Bu para oraya mı gitti diye düşünmelirim. Çünkü e, Berserk'in de opening'i çok aşırı başarılı şarkılara sahipti. Bu noktada işte bütçe dağılımı ve zaman yönetimi pek fazla iyi yapılmıyor. Zaten bu getirdikleri adam da genel anlamda kısa sürede iyi, yani ele tutulur bir şey sunabilen bir adam olduğu için koymuşlar. Adam da direkt Twitter'ı kapattı. <laughs> Dijital zorbalığa maruz kalmamak için ki haklı yani. Yapacak bir şey yok. İyi kalpler için dünya cehennem diyelim, öyle geçelim. Bu kutu oyununu arkadaşlarımdan biliyordum. Çok fazla kutu oyunlarıyla aram yok. En azından yani bu benim eksikliğim herhalde. Popüler bir kutu oyunu. otuz kırk milyon satıldığı falan söyleniyor. Netflix onun haklarını almış. Buna bir T V dizisi gelecektir yüksek ihtimalle. E, Cami çok izlenirse üçüncü sezonu gelecekmiş. Cami'nin son sezonunu izledim. Diğer sezona etki edebilecek güzel olaylar oldu açıkçası birkaç yerde. Yani maksimum kaç tane olmuştu? dört beş tane e, olay direkt diğer sezona etki edebilecek şekilde devam etti. Yani o evrende bir şey izlemeyi seviyorum ama böyle çok başarılı bir dizi mi derdiyseniz yani tartışılır. Bu Absolute Batman'in yeni arkında Robin olacakmış arkadaşlar. Confirmed olmuş. Yani onaylanmış olacak. The Greyman mangası yayınlandığı dergide kapak oluyor. Yani bu serinin de halen bitmemiş olması hani biraz soru işareti, biraz çok yavaş şekilde geliyor. Umarım bunu da tamamlandığını görebiliriz. Buradan soru cevaplara geçtik. Soru soran herkese teşekkürler. Soru: Atiga Berserk'in yazarının mangalarını basar mı? Bu önceden sorulmuştu ama tekrardan cevapladım arkadaşlar. Bilim kurgu türünden olan Noah ve Futatabi, tarihi olanları King of Wolves ve Japan. Fantastik olanlar Duranki ve Gigantomachia. Berserk Prototype ve Flame Dragon Knight kitabını yayınlarlar mı? Kitabını yayınlama ihtimali var ama kitabı sanırım otuz ciltlerde falan aslında e, kronolojik olarak öyle bir yerde geçiyor. Umarım yayınlarlar ama o zamana kadar gelir miyiz bilmiyorum. Bundaki hepsi zaten Hakusensha. Yani çok bir sıkıntı olmaz. Bunlar zaten ciltlenmiş edisyonlar. Basmak isterseler basarlar ama basarlar mı ederler mi bilmiyorum. Bu Duranki de zaten e, Kentaro Miura'nın vefatından sonra yarım kaldı. Zaten yazarı oydu. Studio Gaga onların asistanları bunun çizimlerini falan üstleniyordu. Yani basılır da bunlar işte tadımlık biraz. Çok da etki yaratmış şeyler değil, bilinen eserler değil. Yani sadece Berserk'in mangakası yazdı diye şey oluyor. Yani bunlar başarılı olsa devamı gelir ama bir ciltte sonlanmış zaten. Bu ikisi bahsettiğim ikisi sadece one shot. Bu one shot'lar da ciltlenmiş durumda değil. Yani o yüzden bunların basılabilmesi mümkün değil. Öyle söyleyeyim sana. Ancak onun basıldığı dergiyi bulman, şu magazin dergisini bulman gerekiyor. Onlardadır yani. İki sorum olacak. Birincisi The Climber adındaki manga basılır mı? İkinci olarak da Neon Genesis Evangelion mangasının sızıntıları çıktı. Sence Atiga mı basar? Aynı soru var. Evangelion serisinin Türkçe basına dair birkaç haber görmüştüm. Basılacak diyordu. Sence basarsa hangi yayına basar? Bu seri özen gösterir mi? Bu Neon Genesis konusunda sanırım Abdullah ağzından bir şeyler kaçırmış. Normalde e, diğer sayfanın giriş e, paylaşımlarından bir tanesi olacaktı. Bununla ilgili detayları o videoda açıklıyor olurum. Şimdilik şu anlık kalsın. Bunun basılabilitesine ama gelecek olsak Shueisha var. Bu biraz daha işleri zora sokuyor on yedi cilt olması. Ve tamamlanmış olması basılabilmesi lazım ama bu yayın eviyle çalışan yayın evlerimizin buna yönelmesi lazım ki bu adamın basılacaksa yüksek ihtimalle e, Dracula ve Innocent mangaları basılmasını daha fazla tercih ederler gibi. Çünkü bu biraz daha uzun sayılan bir manga. Ancak meraklısı alır yani çok böyle uber şekilde maliyetini kurtarım emin değilim. Yani bunu basarsa da tabii ki risk almayı seven yeni yayın evlerimizden bir tanesi alabilir bence. Onlarda da yani periyot kısmında bazı soru işaretleri olabilir. Abi G B C'nin Death in the Family basma durumu vardı galiba. Son durum nedir? Hikaye paylaşıyor arada herhalde ramak kalmış. Under Red Hood ve diğer çizgi romanlar gibi Metal, Rebirth dördüncü cilt, ondan sonra Witcher gibi gibi şeylerde ramak kalmış olmalı. Onlara yakın zamanda umarım basıları da hemen alırız. Çünkü almamazlık etmiyoruz. Sadece biraz daha tutarlılık istiyoruz okuyucu olarak. Marmara kısmına geleceksek New Avengers aslında düzenli basılsaydı güzel olabilirdi. Ama demek ki beklenen satış rakamlarına ulaşmadığından biraz daha yavaşladı demek zorunda kalıyoruz. Keşke böyle olmasaydı. Yılda bir cilt bir cilt herhalde gelir umarım. Hoseki no Kuni'nin basılmama sebebinin popüler ve kısa seri arasında yani basılsa basılabilir, çok zor, çok çalışılmayan bir yerde değil. Cilt sayısı da az. Belki iki bin yirmi yedi iki bin yirmi altı sonu umarım basılır. Yani Kodansha girecek birisinin bence basması yerinde olabilir. Yani Kodansha'da alınabilecek mantıklı serilerden bir tanesi. Eğer yayın evim olsaydı ve veya herhangi bir seri seçecek konumdaki bir yayın evinde olsaydım bu mangayı basardım diye söyleyebilirim. Evet. Videomuz bu kadardı. Soru sorup katkıda bulunan ve buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.